Diğer bir dinleyicimiz Türkiye'den. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Benim sorum, ben bir firmada 9 sene bir zaman çalıştım ve 9 sene sonra çıkarıldım. Bu çıkarılmam yalnız normal şartlarda olmadı. Yani tazminatımı ödediler. Halk arasında girdi çık dediğimiz olay yapmak istediler. Yani çıkarıp başka bir firma üzerinden tekrar alarak eski almış olduğum maaşın yarısından da az bir maaş önerdiler. Biz de kabul etmeyip sizin yaptığınız kanunlara aykırı dedik ve mahkeme yoluna başvurduk. İşe iade davası açtık. Eski haklarımızla tekrar dönmek için ve bu mahkemenin vermiş olduğu kararda 4 aylık maaş ödenmesine ve tekrar işe alınmamıza hüküm çıktı. Tekrar alınmazsa 4 aylık maaş miktarı daha ödenip ilişki kesilmesine hüküm bağlandı. Bu kazanılan toplam 8 aylık parada şu anda hiçbir faiz işlemekte. Aynı çalışıyormuş gibi zamlardan yararlanarak alacağız. Bu para helal mıdır? Almamıza bir sakınca var mıdır? Bu sorunun birinci kısmıydı hocam diyor. Şimdi buradaki tabi işverenle işçi arasındaki anlaşma, sözleşme neyse ona uyulur. Ona uyulur. Dolayısıyla eğer bu o sözleşmelerde böyle bir durum varsa alabilirsiniz, yoksa olmaz. İkinci kısma itiraz ettik ve temyize gönderdik. 4 aylık kısım diğer bizden az çalışan arkadaşlar diğer mahkemelerden daha yüksek. 6 ya da 8 ay gibi bir hüküm çıktı. Buna itiraz etmekte doğru yaptık acaba, açıklarsanız sevinirim. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın hocam diyor. Ben tam bu konudaki hüküm mevcut anlaşmalar neyse, yani işverenle işçi arasındaki özel anlaşmalar neyse onlara uyulması gerekiyor. O anlaşmaya göre hareket etmemiz lazım.